Ortaya çıkan bu iğrenç olayın ardından sunucu Müge Anlı sinirden gözyaşlarına hakim olamadı. İşte tüm detaylar. Tokat, günlerdir kayıp olan 64 yaşındaki Arife Gökçe'yi arıyor. 5 çocuk, 12 torun sahibi Arife Hanım, evinde tavuk pişirirken kayıplara karıştı. Müge Anlı stüdyosunda araştırılmaya başlanan kayıp Arife Gökçe dosyasında ortaya çıkan detaylar mide bulandırdı. Yaşlı kadının köylüsü Sinan Sardoğan tarafından sürekli cinsel içerikli mesajlar aldığı ortaya çıktı. Konu işlenmeye başlar başlamaz Müge Anlı'ya telefon yağdı. Müge Anlı ile Tatlı Sert stüdyosunda işlenen kayıp Arife Gökçe olayı ile ilgili Müge Anlı ihbar hattına telefon yağdı. Konuyla ilgili canlı yayına bağlanan Kemal isimli şahsın Sinan Sardoğan ile ilgili ifşaları bu kadarına da pes dedirtti. Duydukları karşısında şok geçiren ve öfkelenen Müge Anlı, sinirden ağladı. Avukat Rahmi Özkan ise duydukları karşısında kendini tutamadı ve Sinan'ın yüzüne tükürdü. 5 çocuk ve 12 torun sahibi olan 64 yaşındaki Arife Gökçe, günlerdir kayıp. Evinde tavuk pişirirken kayıplara karışan Arife Gökçe'nin köylüsü Sinan Sardoğan tarafından tacize uğradığı ve sürekli cinsel içerikli mesajlar aldığı ortaya çıktı. Eşi ve çocukları günlerdir Arife Gökçe'yi arıyor ancak yaşlı kadından hiçbir haber yok. Kayıp olayının ardından devreye giren jandarma ekipleri de tüm köyde arama yaptı ancak Arife Gökçe'nin izine rastlanamadı. Kayıp Arife Gökçe ile ilgili soruşturma derinleşti ve yaşlı kadının Sinan Sardoğan tarafından cinsel tacize uğradığı ortaya çıktı.